Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tsunami'de en hızlı şekilde nasıl kasılabilirsiniz onu göstereceğim. Uzatmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi Celestial gelecek, map'in en sonuna gidiyorum. Nedeni Celestial'lar ve Divine'lar bize lazım. Bayağı lazım. Şimdi zaten göreceksiniz kendinize. Şimdi bir dakika Celestial spawn'ı, bir de arcade event olacak şimdi birazdan. Biz de Celestial'ı almak için işte sona gidiyoruz. O Celestial'ı almam lazım. Lan ne oldu? Ben niye geriye? Lütfen düşün buraya. Sakin. Bak ne biliyorsun? Şimdi o Celestial'ı alacağız ve onun nasıl bayağı hızlı şekilde para kazanabilirsiniz. Bakın 4 milyar şey var. Bunlar daha çok risk kazanabilirsiniz. Yani şimdi artık paramıza bağlı, şansımıza bağlı. Aman aman diyeyim, aman ölmeyelim. Celestial. Şu adamı öldürebilsek biz öldürebiliriz. Tamam. En iyi yer burası. Burası. Tamam sakin. Şey. Bir şey olmadı. Tamam. Ama oğlum ne oluyor? Aynı bir. Ama çok tamam, aldım arkadaşlar onu. Ananız. Ya oğlum olmadı ama bak bu hiç iyi olmadı. Lucky Block alalım. Sesli Lucky Block alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen koş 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 koş. Lucky Block alıyoruz Celestial arkadaşlar. Bakalım. Aman diyeyim ölmeyeyim. Aldık. Evet, bu bize lazım mıydı ve aldık. 17 levellik Celestial Lucky Block atıyorum. 3, 2, 1 attım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. O bayağı iyi Alessio. Şimdi fuse nasıl yapılır? Bayağı iyi. Bakın arkadaşlar, bendeki petlere. Şöyle gördüğünüz gibi bu petler bayağı bana para kastırdı. Şu duk duk duku da fuse atacağız. İlk önce işte taktiği iki tane common alıyorsunuz. Bunları maxlıyoruz arkadaşlar. Maxlayabildiğiniz kadar. Yani Rebirth'ım şu an az 23 Divine istiyor benden. 180. level'e kadar ben rahat maxlayabiliyorum bunları. Ama 200 levelde maxlanıyor. Şimdi siz diyebilirsiniz ki abi işte sen nasıl peki 200 level çıkardın? Yani kastın nasıl oldu bu? Madem 180'e kadar. İşte 10 taktiğimi vereceğim. Zaten bakın 6 milyar şeyim var. Money'im. Yani rahatça hem fuse de yapabiliyorum hem pet de maxlayabiliyorum. 6 milyar yani bayağı iyi benim. Hiç gitmiyor. Şimdi aynı buranı da yapıyoruz. Bu token de iyi işe yarıyor ha. Bak base alabiliriz burada ama VIP de almak oluyor. Oo, 799'a. Divine Lucky Block da almak oluyor. Ama bayağı kasmak lazım işte. Şimdi kasacağız biz zaten tokenden. Bayağı bir kasacağız şimdi. Şu anda işte fuse yapalım, zaten 6 dakika var ya. Kasabildiğimiz kadar kasarız, ne olur. Diğer arcade event'ine kaç dakika kaldı? Sneaky Blade gelecek event. Sessiz aldım 10 dakika. 21 dakikada sneaky. Neyse max da max da arkadaşlar. Max da max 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 max. Level bu arada ha. Tamam, şimdi max oldu.
Şimdi aynısını Alessio'da yapmak lazım arkadaşlar. Alessio'nun levelini çoğaltalım ki şansınız iyi olsun. Hemen gel bakalım sırası Alessio. Ben zayıf petler koymuştum arkadaşlar. Emerald Esok çıkarttım. 44K. Ve böyle böyle siz de yapabilirsiniz. Kardeşim de böyle yaptı zaten. Golden muydu pet? Ben bakarım şimdi. Gelin çıkardı acaba. Aynı taktikle yapıyoruz. İki tane common max diyorsunuz. Bir tane common. Bir tane de tamam, alalım elimize arkadaşlar. Şimdi ilk önce geliyoruz. Celestial Divine fark etmez, bunu atıyoruz. İki tane common atıyoruz. Bakın kardeşim de bunu çıkardı aynı taktikle. Şöyle göstereyim. Göster Ferit bir. Ferit bir göster. Ferit'im. Ne yaptın Ferit? Heh, bakın burada Golden Job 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 Sahur. Gördüğünüz gibi Ferit de koydu buraya. Bakın 37K'lık çıkarttı. Aynı taktikle bayağı iyi yani. Şimdi biz de yapıyoruz. Alessio koyduk 180 level. 3 tane common koyduk. Yine 180 level ve fuse'umuzu yapıyoruz. Bakın yine 3 milyon para istiyor. Bu zaten sıkıntı değil. Bu çok kolay. En esas bu. Bakın 3 milyon bu. Yaptım. Bakın ne verdi? 29K'lık Alessio verdi. Gördüğünüz gibi en iyi taktik bu. Alessio kaç veriyordu? Az veriyordu. 29K oldu. Onu da buraya koyalım. Şimdi bayağı iyi güçlendik. Şimdi yeni bir Celestial gelsin arkadaşlar. Yine başka taktikler de göstereceğim ama
Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Ben burada yine fuse yapıyorum ama merak etmeyin. Yine aynı taktikle aynı şeyle yapıyorum. Yani merak etmeyin. Başka bir şey yok.
Kaç seviye? 186 seviye. Ben istemiyorum 841 kalsın. Evet, bakın şimdi 3, 2, 1. Kaç para istiyor? 12 milyon. Milyon istiyor değil mi? Evet, save. Oo, ama yok. Bu sefer kötü oldu. 188, 86 level job job atıyoruz. Bakalım ne gelecek. Bu sefer bari iyi bir şey gelsin yani. Orada ben lucksız atıyorum ama luck'ta siz atın isterseniz yani. Ama lucksız atıyorum. Bakın 1K'lık verdi. Lucksız ya, o yüzden şimdi golden verdi bu. 1K'lık verdi. Yani 1K'lık kötü mü? Yok yani kötü değil. Ama yine daha iyisini verebilirdi mi? Verebilirdi. Herkes de fuse yapıyor bunu. Yani hazır mısınız arkadaşlar? Hepsi de birisi yükseltti sende. Hadi bakalım. Evet, işte bu 37K job job. İşte bayağı iyi işte arkadaşlar, şans budur ya. Şans. Çünkü buraya da bir tane brainrot lazım. Bizdekilerin hepsi max. Bu da yeni bir hızlı.
Bakalım ne gelecek. Bayağı yine 37K'lık job job. Şansıma bakın be arkadaşlar. Bayağı iyi şanslıyım bu arada. Artık katımız full celestial olmaya başladı. Yine bir tane celestial eksik. O hangi celestial?
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size gösterdim zaten en iyi para kasma taktiğini, fuse bug'unu. Siz de bunları yaparak para kazanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Bay bay.